Tahir olmak taahid değil, zühre olmakta. Hatta sevda yüzünden ölmek de taahid değil. Bütün iş ile zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşürken, mesela kuzey kutbunu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu. <laughs> ölmek ayıp olur mu? <laughs> Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de değil azizim. Ölmek de değil. Seversin dünyayı, dolu dizgin. Ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan, ama o senden ayrılacak. Yani yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Biz ne kaybederdik bizliğimizden? Tahir olmak da değil, zühre olmakta. Hatta sevda yüzünden ölmek tayyip değil azizim. Ölmek tayyip değil. Ölmek